Aferin. Çöz, çöz, çöz. Dıştan dur, dur. Ha, ha, ha. Aferin, aferin. Çök, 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 çök. Eller, eller. Çök.
Acemi kalk, hizaya geç. Çabuk kalk, kalk. Kalk Acemi. Uyumaya mı geldin hoca?
Turnacı başım, bağışlayın.
Adın ne senin?
Hasan, Abdullahoğlu Hasan. Kayseri'den geldik.
Adını sual ettim. Sen doğumundan başladın be Adem. Amma çelimsiz misin legar olan? Nasıl Yeniçeri olacaksın sen?
Sayenizde ağam.
Gülmek yok. Yasak. Dik durun. İskender.
Emredin ağam.
En kıdemli olduğundan mütevellit bu odadan, yani kardeşlerinden sen mesulsün. Evvela yataklar toplansın. Akabinde avluya indir herkesi.
Duydunuz ağayı. Toplayın yataklarınızı. Çabuk.
Apo geç kalıyor Apo. Apo geç. Geç kalıyor. Gel. İzle, izle, izle. Çök. Dıştan. Dıştan, dıştan. Dıştan dur. Geç, gel. Dur, dur. Geç, geç. Ha? Hadi, hadi. Hadi, dövüş.
Acemi olanlar. Dünya ikiye ayrılır. Çalışanlar, yan gelip yatanlar. Bugünden itibaren dersleriniz ve idmanlarınız başlayacak. İndi ilkinden ve en mühiminden başlayalım. Hadi bakalım. Takip edin beni.
Nihayet elim kılıca değecek.
Evvela tahta kılıç verecekler, sonra esas kılıç.
Sabır hamturnalar, sabır. Sıra size de gelecek. Haydi düşün peşime. Haydi haydi.
Yürü yürü.
İyi çevir, iyi çevir. İyice kürekle, dibi tutmasın. İyice kürekle. İyi hissediyorsun değil mi? Sinirleri çok iyi ayır. Aga nasıl gidiyor?
Kolay gelsin ağalar.
Kürekle, kürekle, kürekle.
Selamun aleyküm Selman yoldaş.
Ve aleykümselam Zülfikar Ağa.
Turnacıbaşı Ekber Çavuş'un katarındaki acemi olanlar bunlar. Artık eti senin, kemiği benim.
Selametle yoldaş. Aldım, kabul ettim.
Eyvallah. Hadi kolay gele. Kolay gelsin ağalar. Sağ ol.
Ben Aşçıbaşı Selman Ağa. Yediğinizden, içtiğinizden, dersinizden, terbiyenizden, hülasa aldığınız nefesten ben mesulüm. Talip, bu ocak neferi olmak istediğiniz Yeniçeri'nin, yani turnanın kalbidir. Bu kazan Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin ocağımıza hediyesi olan kazanı şeriftir. Yeminler bu kazan üzere edilir. Bu kazanda kaynayan çorbaya kaşık sallayan her bir turna hak yolunda düşene dek kardeştir. Doğru mudur ağalar? Eyvallah, eyvallah. En kıdemliniz kim?
Benim ağam. İskender.
Biz kılıç beklerken şimdi hatunlar gibi yemek mi yapacağız?
Şş, duyacak şimdi.
Ben önce yolu bunun için gelmedim.
Hey edepsiz dürzü. Şöyle gel de zırıl zırıl gözyaşı dökmek neymiş gör. İskender, sen de geç. Siz de durmayın. Getirin çuvalları. Düşün peşime. Düş. Esas eğlence şimdi başlıyor. Soğanlar hazır mı? Hazır. Gönder. Yağ katın. Evvela ekmeğini çorbanı paylaşacaksın ki canını emanet edesin. Etler hazır mı? Gönder. Ekleyin etleri de. Ocakta ahengi bulunca cenk meydanında 40 kollu, 40 kafalı tek vücutlu bir semender gibi aynı anda kılıç sallayacak, gürz çevirecek, oklarınızı kafirin üzerine ateş gibi yağdıracaksınız. Fasulyeler hazır mı? Hazır ağam. Gönder. Boca edin. Haydi aslanlar, iş başına.
Bu soğan çok kıymetli nimet. Küçükken bunun suyunu sıkıp ufak şişelere koyardım. Birisi bana sataşırsa gözüne sıkmak için.
Sen çok iyi konuşuyorsun. Nasıl öğrendin? Buradayım. Türkler giremez ocağa. Müslüman yasak.
Kayseri'den aldılar beni. Aslım Ermenidir. Senin gibi Hristiyanım yani. Lakin şimdi elhamdülillah Müslümanım. Bu nedir böyle?
Hiç. Bir hatıra. Şimdi nerede, ne yaptığını bilmediğim birinden bir hatıra.